Abdülkadir şut pozisyonu ortaya Emre'ye doğru. Emre aşırtıyor. Top direkten dönüyor. İkinci pozisyon ve gol. Bucaspor golü buluyor. on beşinci dakika Emre. Emre topu ağlara gönderiyor. on beşinci dakika. İşte gol sevinci Bucasporlu oyuncuların. Bucaspor bir sıfır önde. Emre topu ağlara gönderdi. Bucaspor izlediğiniz bu golle bir sıfır öne geçiyor. Bu orta Abdülkadir. Aşırtma bir kafa vuruşu. Direkten dönen top Emre. Bu da değişik açı. Abdülkadir ortaya böyle çeviriyor. Emre top direkten dönüyor. Dönen topu kendisi tamamlıyor. Bucaspor izlediğiniz bu golle bir sıfır önde. Ve Emre'nin bu sezon attığı dokuzuncu gol. Feshedildi. Erman feshetti. Şimdi derinlemesine bir pas, gol pozisyonu Abdülkadir ve kaleci Recep, top ağlara gidiyor, gol. Abdülkadir atıyor. yirmi dördüncü dakika. Abdülkadir topu ağlara gönderiyor. yirmi dördüncü dakikada Bucaspor farkı ikiye çıkardı. Gol oldu aniden yazısı. Formanın altında. Bucaspor yirmi dördüncü dakikada farkı ikiye çıkardı. İşte gol. Savunmanın arkasına atılan toplarla etkili oluyor Bucaspor. Emre çok etkili. Bir gol, bir asist. Abdülkadir bir gol, bir asist. İşte Bucaspor ikinci golü böyle buldu. Recep'in çabası yetersiz. Değişik açılardan golü izliyoruz. Dakika yirmi beş oldu.